Sevgilisi Serkay Tütüncü ile tatilin keyfini çıkaran Zeynep Bastık'ın son paylaşımında sosyal medya kullanıcılarının gözünden kaçmayan ayak detayı dillere fena düştü. Ancak videomuza geçmeden önce kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Söylediği cover şarkılar ile yükselişe geçen ve zaman içerisinde geniş bir hayran kitlesine ulaşan Zeynep Bastık, özellikle son zamanlarda çıkardığı Lan parçası ile sosyal medyayı sallayan isimlerden bir tanesi biliyorsunuz ki. Şimdilerde Serkay Tütüncü ile aşk yaşayan ünlü şarkıcı hem özel hayatı hem kariyeri hem de paylaşımları ile magazin gündeminin de en çok konuşulan isimlerinden bir tanesi. Kenan Doğulu'nun doğum günü partisinde dudak dudağa görüntülenen ve önceleri ortada net bir şey yok açıklamalarında bulunan çift şimdilerde ilişkilerini gizlemeden yaşıyor. Hatta şimdilerde de tatilin keyfini çıkarıyor. Sosyal medya hesabını oldukça aktif kullanan Zeynep Bastık da tatil karelerini takipçileriyle paylaşması es geçmiyor tabii. Ünlü şarkıcının geçtiğimiz saatlerde paylaştığı son pozları da yine beğeni yağmuruna tutuldu. Sosyal medya kullanıcılarının gözünden kaçmayan ayak detayı ise dillere fena düştü efendim. Gelin Zeynep Bastık'ın ayaklarına kim ne demiş birlikte bakalım. Peki siz bu konu hakkında ne düşünüyorsunuz? Aşağıdaki yorumlar kısmından bizlerle paylaşabilirsiniz. Bu videomuzun da burada sonuna geldik. İsterseniz diğer videolarımıza da göz atabilirsiniz. Başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.